Kripto Harita kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin şu anda 110.200 seviyelerinde seyretmekte. Biliyorsunuz dün FED faiz kararı açıklandı ve bu karardan öncesinde büyük bir çoğunluk faiz indirimi geleceği için yükseliş bekliyordu ama fiyat tam tersi. Bitcoin piyasaları yamulttu resmen yani. Tabii biz 2 gün önce çektiğimiz videoda likidasyon seviyelerine dikkat etmiştik. Gördüğünüz üzere videoyu çektiğimiz zamanlar bu kısımda short ağırlıklı, pardon long ağırlıklı fiyatların olduğunu ve bunları piyasanın avlamak isteyeceğinden bahsetmiştik arkadaşlar. Likidasyon avı ile biliyorsunuz ben trade'imi bu şekilde yapıyorum. Ne tarafta ağırlık bastıysa oradaki fiyatları alıp yükseliş beklediğimde, yani yükseliş geldiğinde satıp karımı aldığımı söylemiştim size arkadaşlar. Demek istediğim şey şu, yani bu kısımda olan likidasyonları avlamadan piyasa hiçbir şekilde yükselmez. Yani şu anda kısa vadede günlükte ve haftalıkta fiyatın long yönlü fiyatları avladığını gördük. Uzun vadede ise 30 günlükte daha gidecek yolunun olduğunu da bize gösteriyor arkadaşlar. Fiyatın 105.000 hatta 104.000 seviyelerine kadar inebileceği muhtemeldir. Benim görüşüm bu şekilde. Yani baktığımız zaman 100x fiyatta 100x kaldıraçta bayağı bir likidasyon olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Fiyat burayı almadan asla yükselmez. Benim görüşüm bu şekilde. Yani fake attığı durumlar da oluyor. Bunlara karşı sürekli takipte olacağız arkadaşlar. Bundan önce ise şöyle söyleyeyim. Şu anki fiyatımız 110.200 civarı. Şimdi destek ve dirençleri açalım, şöyle bir bakalım. Şöyle yükseltelim. Arkadaşlar 4 saatlikte görmüş olduğunuz gibi bizim bir yükselen trendimiz vardı. Şu an itibariyle o trendin altında kaldığını görüyoruz. 2 saat bir vaktimiz var. Eğer 2 saat sonra fiyat bu yükselen trendi altında kapatır ve düşüşlerine devam ederse ilk direncimiz 109.100, ikinci direncimiz ise 105.180. Yani fiyat 105.000 seviyelerine kadar düşer ki bu açtığımız grafiklere 105.700'de bir likidasyon olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Muhtemelen buraya destek, bu desteğe indikten sonra bir tepki yükselişi gelir kısa vadede. Ama uzun vadede tabii piyasayı izleyerek göreceğiz neler olabileceğini. Yani riskli bir piyasa arkadaşlar. Kimse kimseye bedava para kazandırmak istemez. Bu yüzden çok manipülasyon dönüyor bu piyasada. İnsanların beklentilerinin tam tersine fiyatları çakabiliyorlar. O yüzden lütfen dikkatli olunuz. Yatırımlarınızı iyice kendi araştırmanızı yaptıktan sonra kendi öngörülerinizle birlikte bu şekilde yapın. Kimsenin dediğine göre yatırım yapmanızı tavsiye etmem.
Şu anki görünüm bu şekilde arkadaşlar. Yani likidasyon seviyelerimize baktık. Ayrıyeten likidasyon ısı haritasına da bakalım. Şu anki fiyatımız şöyle kısa vadede 12 saatlikte görmüş olduğunuz gibi 107.000'de 107.000 civarında likidasyon ve 112.000 seviyelerinde likidasyonlar var. Tabii genelde ben 48 saatlikte bakıyorum bu grafiğe arkadaşlar. Yani 48 saatlikte yukarılarda likidasyon birikmeye başlamış açıkçası. Fiyat belki buradan yukarıya bir deneme yapıp tekrardan aşağıya inebilir ya da aşağıya inip yukarıdaki likidasyonların iyice birikmesini sağlayabilir arkadaşlar. 3 günlüğe baktığımızda ise yine yukarıların yeşillenmeye başladığı, haftalıkta ise şöyle açılsın. Evet, haftalıkta ise görmüş olduğunuz gibi dünkü FED toplantısı faiz açıklaması sırasındaki düşüş, yani bizim önceki videoda dikkat çektiğimiz nokta burasıydı arkadaşlar. Yani buradaki likidasyonu avlamadan yukarı yükselmeyeceğinden bahsetmiştik ki öyle olmuş. Kısa vadede bir yükseliş ve şu anda fiyatın yön bulmaya çalıştığını da görüyoruz arkadaşlar. Aylık seviyede ise şöyle bakalım. Yani dediğim gibi 105.000 seviyesi burada en belirgin olan seviye arkadaşlar. Fiyat muhtemelen burayı avlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü fiyat buradan yükseldiği zaman burada bayağı bir likidasyon birikir. Burayı avlamadan yükselmeyeceğini düşünüyorum. Benim videom şu anlatmış olduklarım şu anda bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like yapıp abone olmayı, aynı zamanda yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.